Evet. Tripod ayarını yaparken kapanması, kapatmak durumunda kaldım. Son iki soruyu tek bir videoda gerçekleştireceğiz. yirmi dokuzuncu soru arkadaşlar. İslam sonrası Türk sanatlarının üzerinde önemli etkisi olan Büyük Selçuklu dönemi hem mimari özellikleri hem de süsleme detayları açısından gizli bir hazinedir. Aşağıda desen o dönem inşa edilmiş bir camiye ait detaydır anlatmış. Serap da benzer bir şey yapmak istemiş arkadaşlar. Evet, bu görüntüyü size yaklaştırmak istiyorum. Bakın, deseni inceleyen Serap, desenin tekrar eden belli dikdörtgenlerden oluştuğunu tespit ediyor ve onları çiziyor. Ve küçük bir desen oluşturmuş burada. Biz de bu desen üzerinde işlemlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle elimizde bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin başlangıçta verilmiş dikdörtgenle özde eşdeğer olduğunu görüyoruz ama soruyu bir okuyalım. Elde ettiği bu desenin içerisinde kalan boş kısmın alanını veren cebirsel ifade. Hmm. Şimdi bu bana verilmiş ama arkadaşlar ben bu dikdörtgenin içine ihtiyacım var. Dikkat ederseniz dokuz x uzunluğunda ama kenarlardan birer x kaybetmişim. Yani burada yedi x'im var. İçeride. İçeride bir yedi x'im var. Aynı şekilde şu parçam var. Bu parçanın da şuradaki eşit, eşit parça dört y'ye eşit. Elimde yirmi sekiz x y'lik bir bölüm var. Şimdi içine kimler geliyor? Bir tane şu uzun dikdörtgenden başlayayım. Uzun dikdörtgen gelmiş. Bunun uzunluğu üç x ve y olarak verilmiş. üç x y bu çıkacak. Sonra şu gelmiş. Bunun uzunluğu iki x y, iki x y olarak verilmiş. Sonra iki tane x y geliyor. iki tane x y ve ben bunların hepsini çıkartacağım yirmi sekizden. yirmi sekizden üç çıktı yirmi beş, iki çıkardım yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. C şıkkını yakaladım. Evet. Ve son sorumuz. Son sorumuz. Sorular gerçekten çok güzel. Son soruya gelmişken bunu bir daha belirteyim. Ve elimizde şu anda bir sinema salonu var arkadaşlar. Biraz size yaklaştırıyorum. Ee, aşağıda bir sinemaya ait salonun oturma planı verilmiş. Dikkat edin, sol taraf X ve x eksi dört uzunluğunda. Sağ taraf x eksi üç ve x eksi beş uzun, uzunluğunda. Bunları gördük. Şekil salon birdeki koltuk sayısı salon ikideki koltuk sayısından fazla olduğuna göre soldaki sağdakinden fazla. Salonlardaki koltuk sayıları arasındaki farkı veren cebirsel ifade. Yani soldan sağa çıkar diyor kısaca bize. Burada yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Yapacağımız işlem şu. X ile x artı dördü yani sol tarafı buluyorum. Sağ taraf x eksi üç, x eksi beş. Bunu buluyorum ve çıkartıyorum. X kare artı dört x burada karşıma geldi. X kare eksi sekiz x artı on beş buradan geldi. Bu ifadeden bunu çıkartacağız. X kareler çıktı. dört x'ten eksi sekiz x çıktığında eksi artı olur. on iki x. Bu artı da eksi olur. on beş. on iki x eksi on beş olarak buldum ve bunun cevabı da Bursa. Arkadaşlar e, buraya kadar dinlediyseniz ne mutlu size. Elimden gelen, geldiği şekilde anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videolarım anlaşılır olmuştur. Size iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi günler dilerim.